Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Kıymetli Yavuz Sultan Selim Gençlik Derneği izleyicilerimiz, daha çok İstanbul Fatih'te esnaf abilerimizle, tecrübesi olan abilerimizden bugün esnaflığa dair gençlere neler tavsiye edersiniz? Ee, ve bu konuda bizlere neler tavsiye edersiniz? Bunları e, sormaya çalışacağız. Malum yani böyle bir programa giriştik. E, hani daha çok esnaf abilerimizle e, iletişim kurarak biz gençlere neler tavsiye edersiniz? Bugün mesleki açıdan e, biz gençlere ne gibi yol izlememizi hani tavsiye edersiniz? Bunları daha çok sizden dinlemek istiyoruz. Tabii ki İsmail Ağa gibi bir yerde e, yıllardan belli bir hukukunuz, yıllardan belli bir geçmişiniz var e, terzilik namına. E, bugün daha çok bunlara binaen değinerek e, size bu tür sorular yönelteceğiz inşallah. Müsaadeniz olursa ben ilk soruyla başlamak istiyorum.
Buyurun.
Terzi Ahmet kimdir? Kısaca bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Terzi Ahmet bin dokuz yüz altmış doğumlu, Hatay, Antakya, Yayladağ'ın Yoncakaya köyünde olup mesleğe de Antakya'da başladık. Antakya'daki mesleğimizde başlarken o zaman on iki on üç yaşımızda mesleğe başladık. Tabii eski mesleklerle şimdiki meslek arasında çok büyük farklar kat etti. Eskiden bir dükkanda kaç tane çırak olurdu? Şimdi çırak var mı yok mu? Ee, bilmiyorum ama şunu bilirsiniz ki bütün meslekler hepsi birbirinden güzeldir.
Evet.
Herkese bir meslek öğrenmeyi tavsiye ederiz. Medrese hayatı dahi görse bir insan mutlaka bir meslek öğrenmesi gerekir.
Evet abi.
Ve biz Antakya'daki başladığımız bu mesleğe devam ettik. Bir sene, iki sene derken ondan sonra tuttuk İstanbul yolunu, İstanbul'a geldik. İşte Beyoğlu, Beyoğlu derken Aksaray, Aksaray, Fatih, Çarşamba Cumhuriyeti diyelim.
Evet.
Millet nasıl isterse öyle anlasın. Biz de öyle şu anda otuz yıldır aşağı yukarı buradayız ve hizmete devam ediyoruz.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Ee, ya bu terzilik mesleğiyle aslında Hatay, Antakya'da tanıştınız. Yani e, normalde sorularımız arasında bu da vardı.
Evet, tabii.
Hani nasıl ve ne zaman tanıştınız? Sene kaçtı? Ee, İstanbul Fatih'e geldiğinizde o zamanki atmosfer, buradaki ortam hani nasıl bir...
Çok fark var tabii.
Evet.
Yani eski, diyelim ki biz bin dokuz yüz yetmiş üç yılında, yetmiş iki yetmiş üç yılında Antakya'da başladık. O zaman on iki on üç yaşındayız. Mesleğe öyle başladık ve devam ettik. Elhamdülillah hiçbir mesleğe başka yere sapmadık. Aynı meslekte devam ettik.
Elhamdülillah. Yani e, bu noktada zaten Fatih'te hani otuz yıldır olduğunuzu söylediniz.
Evet.
Peki bu açıdan e, mesleki seçimi ve meslek öğrenme noktasında biz gençlere neler tavsiye edersiniz? Yani geçmişiniz bayağı var bu meslekte.
Şimdi geçmişimiz bayağı var dediğiniz gibi. Tabii ki meslek öğrenmek için veya mesleği, bir meslek yapmak için tavsiyelerimiz şunlardır. Yani her insanın bir kabiliyeti var. Başta önce bilmemiz lazım. Her insanın kabiliyeti neyse onu seçmek lazım ona göre. Bazı insanlar ille okusun diyorlar. Yani ille okuması şart değil bir insanın. Belirli bir yaşa kadar okur ama belirli bir yaştan sonra bir mesleğe mutlaka girmesi gerekir. Çünkü meslekler küçükken öğrenilir. Büyüdükten sonra meslek öğrenilmez. Maalesef şu anda ülkemizde zaten gördüğümüz kadarıyla herkes okumaya çalışırken bu sefer meslekler unutuluyor. Belli bir yaştan sonra da mesleğe gireyim, öğreneyim derken bu sefer insanlar öğrenmek istemiyor. Şimdi mesela biz ilk terziliğe başlarken parmağımız bağlanıyordu. Bu parmak yüzükle bağlanır, şişerdi. on beş gün bağlı kalacak güzel iğne çekebilmek için. Şimdi şu anda burada öyle bir iğne çeken veya iğne e, dikişini yapacak bir insan zor bulursunuz. Bir düğmeyi dahi çok insanlar makine dikiyor.
Yani
Yani eline dikmiyorlar. Ama ben diktirmiyorum, bu başka.
evet. Yani burada o zaman e, ailelerin de bir e,
Ailelerin büyük bir katkısı olması lazım bu konuda. Bakacak çocuğuna, gerçekten bu çocuk yani e, okumaya yatkın mı değil mi, istiyor mu istemiyor mu, zorla ille okusun diye uğraşmayacak. Bunu mutlaka bir mesleğe götürecek ve iyi bir usta, iyi bir yer bulursa sadece bu meslekteki ve dükkanların çalıştırdıkları elemanlar sadece bir meslek öğrenmesi, sadece bir iş öğrenmesi değil, insanın genel hayatına mal olan bir hayat oluşuyor. Çünkü o çocuk, o çırak neyse e, ustanın ahlakını alıyor ve kalfanın ahlakını alıyor. Onun için iyi bir yerde çalışması, iyi bir meslekte, iyi bir yerde çalışırsa güzel bir yol alır, kat eder.
aslında Ahmet abi sorularımın içerisinde belki böyle bir soru yok ama hani konusu gelmişken ben e, müsaaden olursa sormak istiyorum.
Yok, rahat ol, rahat ol, hiç sıkıntı yok.
Yani e, bugün baktığımız zaman e, an, konumuz aslında gençlere yönelik tavsiyeleriniz ama heh, e, aile bazında da yani bugün baktığımızda e, hem ailenin, anne babanın e, evlatlarına bu şekilde bir tavsiyesi belki yok.
Biz hepsine ona gireceğiz inşallah.
Hani mesleki açıdan e, şunu öğren, bunu öğren, helal para kazan gibisinden. Böyle bir belki e, yeltenme yok veya böyle bir e, tavsiye yok. Sadece oğlum iyi yerlere gel, iyi oku, şuraya yüksel, buraya yüksel gibi bir tavsiye var belki. Veya varsa bile çok çok nadir, çok çok az e, bir aile var bu şekilde evladını e, tavsiyelerde bulunan. Hadi diyelim ki bütün aileler bu şekilde tavsiyelerde bulunuyor ama bugün gençler e, mesleklere çok uzak, çalışmak istemiyorlar.
Maalesef çalışmak istemiyorlar.
Evet.
Maalesef öyle yetiştirildi. Ama ben
Burada peki acaba hani ustaların veya iş yerlerinin...
çok önemli, çok önemli. Ben mesela hiç üşenmeden herkese meslek öğretmeni, buradaki birçok kişinin burada geçtiğini bilmenizi isterim. Bir ikincisi, şunu e, söylemek istiyorum.
Bütün söylediklerim içinde şu anda hemen belirtmek istiyorum. Şöyle ki, evvela şunu bilmemiz lazım. İnsanoğlu her zaman bulunduğu yaşın acemisidir.
Evet.
Onun için biz de atalar der ki, biz henüz ölmedik ama bizden önce ölenleri gördük. Onlara bakıp ona göre yol almak lazım. Geçmişini bilmeyen ileriye gidemez, ileriyi göremez.
Evet.
Gençlerimizin şu anda gerçekten çok acı bir durumdayız, bir zamandayız. Gençlerimiz birçoğu kayboluyor ve gidiyor. Yani hatta namaz kılanlar da diyebiliriz veya bazı eğitim alanlar da var. Maalesef maalesef yetiştirmenler de bilmiyorlar nasıl yetiştireceklerini. Mesela bir camide giden kardeşlerimiz evvela nasıl namaz kılacak, nasıl edecek falan diye. Nasıl camiye girilir, nasıl çıkılır, nasıl hareket. Bir insan bir kapıdan girerken o kapıdan girmenin çıkış kapısını hazırlaması lazım.
Evet.
Çıkış kapısını hazırlamazsa girer, bocalar kalır oradaki, çıkamaz ki.
Peki e, konuşmanızın içinde şöyle bir şey söylediniz. Hani e, birçok e, kişi buradan faydalandı, buradan geçti dediniz.
Faydalı. Elhamdülillah. Evet.
Peki bu açıdan e, yani mesleği öğrendiğiniz, yani öğretirken karakter terbiyesinin önemine dikkat ediyor musunuz?
Kesinlikle o kendiliğinden zaten oluşuyor. Bakıyorum burada mesela oğlum da çalışıyor burada mesela. Başkaları da var.
Hı hı.
Senin mimiklerin, senin hareketlerin, senin bazı konuşmalarını ister istemez onlar taklit yapıyor yani.
Evet abi. Peki mesleği öğrendiğiniz ustanızla yani nasıl bir ilişkiniz vardı aranızda?
Bizim, benim meslekle alakalı çalıştığım yerlerde kesinlikle ustalığımı halen görüşürüm. Halen de görüşüyorum. Yani bugün benim ustam seksen beş doksan yaşına ulaştı.
Evet.
Geçen memlekete gittiğim zaman ziyaret ettim. Çayını içtim, muhabbet ettik.
Maşallah.
Hatta unutmuş bile. Dedim ki işte ben filan yıllarda size çalıştım, hatırlar mısınız falan. Tabii zor hatırladı ama yine de oturduk. Güzel yani birçok yerlerde hatta sadece, sadece ustam değil, herhangi bir memlekete gittiğim zaman bir terzi gördüğüm zaman ille geçerim, otururum, muhabbet, sohbet ederim. Yani biraz Türkiye'yi dolaşan bir insanım.
Evet.
Yani sadece kendi memleketim değil, her tarafta elhamdülillah dostlarımız var.
Elhamdülillah.
Gittiğimiz her yerde meslekle alakalı gördüğümü geçer, oturup muhabbet ederiz. Bu
Bugün biz gençlerin de en çok noksan olduğu yerlerden bir tanesi aslında. Burada bunu da öğrenmiş oluyoruz. Vefa.
vefa
Yani geçmişe vefa, büyüklerinize vefa, öğretilenlere vefa. Ee, burada da bizim için çok büyük bir ibret var aslında. Ahmet abi, ben biraz daha çarşambaya yönelmek istiyorum. Hani meslekin dışında biraz daha, mesleğinizin dışında biraz daha çarşambaya yönelmek istiyorum. Şehit Bayram Ali Öztürk hocamızla da bir e, hukukunuz, bir muhabbetiniz var.
var.
E, onunla ilgili anılarınız e, olursa.
Benim özellikle bunlardaki beraber muhabbetim şuradan kaynaklanıyor. doksan dört doksan beş yıllarında tercümanlığını yapmıştım. Birazcık da Arapçam var yani, öyle diyeyim. Velhasıl Mekke'de, Medine'de, Ümre'de ben tercüman olarak orada beraber bulundum. Onlar da hoca olarak bulundukları için aynı odadayız. Aynı Havayı teneffüs ediyoruz. Beraber geziyoruz, beraber hareket ediyoruz. Muhabbetimiz, sevgimiz biraz daha başka pekişmiş oldu yani. O şekilde devam ettik. E zaman gel git. O zaman Bayram Hocam Allah rahmet, rahmet eylesin. E, gerçekten bulunmaz bir nimet, bulunmaz bir hocamız diyelim. Çok büyük bir kaybımız olduğunu da belirtmiş olalım. olalım. Rabbim kıymeti bilenlerden eylesin.
Amin.
O zaman yirmi sekiz Şubat'ta işte orada burada ders yapmaya çalışırken baktım ki benim burası müsait o zaman dükkanın arka tarafında bir bölme var. Hatta sohbetlerini dinlerken Bayram Hocam'ın makine sesleri gelir.
Evet.
Dikkat edersen işte bizim buradaki makinenin sesleridir. Velhasıl hocam dedim orada burada kalacağına ki burada bu sohbeti burada devam ettirseniz niye olmazsın dedi. Ben de kalktım içeri hazırladım. Aynı bir medrese gibi. Hocam burada ders yapmaya var. Hatta kapının girişi buradan, çıkışı oradan. Bayağı geniştir arkası.
Evet.
Öyle bir devam etti. Aşağı yukarı yani yirmi sekiz Şubat'tan vefat ettiği güne kadar her gün ders yapıyordu burada. Talebeler, on beş yirmi talebe vardı.
Maşallah.
Bir, o zamanki çıkan talebelerin çoğu şu anda elhamdülillah hepsi görev almış durumdalar. Yani iyi yerler.
Hamdolsun. Bayram hocamızın dışında e, malum merhum Abdülmetin hocamızla da bir hukukunuz, bir muhabbetinizin olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda yani müşterilerinizden de olduğunu biliyoruz. Sizden alışveriş yaptığını da biliyoruz. E, onunla olan anılarınızı az da olsa bizimle.
Metin Hocam müşteri olmasından ziyade buradan şöyle açıklayayım. Buradan giyinmek zorunda. Çünkü her yerde beraber gidip geliyoruz. Her yere beraber gidip gelirken kalkıp da şimdi başka bir şey alması benim için de iyi olmaz, onun için de iyi olmaz. O şekilde hatta bir gün birisi ona bir takım hediye etmiş. Hocam dedim lütfen bu takım dedim olmaz. Bunu hemen çıkartacaksınız. Başkasına hediye edeceksiniz. Bizim takımlardan dışında bir takım giyemezsiniz. Burada yani bir dünyalık menfaatinden dolayı değil. Biz sadece e, onun her zaman söylediği bir söz var. Onu da şu anda burada aktarayım arada. Fedakar olmayan kişinin dini olmaz. Yani fedakar olmak lazım. Fedakar olmak sadece dünyalık değil, maddi, manevi, zaman, uyku hepsi içine alır bunlar.
Evet. Bir şeyi Allah için yapıyorsak e, düşünmeyeceksin gerisini.
Kesin. Yok.
Evet. Peki e, Metin hocamla e, yani çok geziyoruz dedik. O gezmelerinizde, birlikteliğinizde yani unutamadığınız bir an var mı Metin hocamızla?
Çok anılar var. Hangisini şimdi öyle bir şey söylüyorsunuz ki yani o Metin Hocam'la şu anda anılarına başlarsam sabaha kadar bitmez.
Evet.
Ama hayatım, hayatımın en güzel anıları onunla geçti.
Biz az da olsa bir tane sizden.
Bir defa Metin Hocam'ın özelliği vardı. Yola çıkarken şöyle bir şey anlatayım. Burada da anımızlardan birisi ilk zamanlar yola çıkardık. Dedi ki kardeşlerim yola çıkarken mutlaka bir emir seçmemiz lazım ve emire uymak farzdır derdi. O zaman aramızda bir emir seçelim. Şöyle yapar, dört parmak kaldırırdı. Herkes bir parmak tutardı.
Metin Hoca çıktı derdi. Kabul ederdik. Yola devam ederdik. Emir kendisi.
Evet.
Ama bir gün baktım ki Allah Allah, ne zaman parmak kaldırsak bu şekilde Metin Hocam çıkıyor. Anladım ki farklı bir şey var bunda. Bu sefer hocam dedim emir biz seçiyoruz. Buyurun. Dedim herkes bir parmak tutsun. Herkes parmak tuttu. Dedi ki kim çıktı? Hocam ben çıktım dedim. Başladı gülmeye. Tabii dedi ki anladım herhalde. Siz de anladınız bu işi. Öğrendiniz. Bundan sonra artık seçimle yapacağız bu oylama işini.
Evet.
O şekilde devam ediyoruz. Ama yine de e, Metin Hocam'ı anlatmaya başlarsak ben sadece genç kardeşlerimize burada Metin Hocam'dan bir kıssasını anlatayım. Daha önce bunu YouTube'da anlatmıştım başka bir yerde. Gerçekten hayatını, her şeyini emir bil marufa vaat etmiş, adamış bir insandı. Bazıları derdi ki otur internet başında ders yap, sohbet yap. Niye oraya buraya gidiyorsun? Bazı günler bir saat, iki saat uyuduğu da ancak olmuştur. Bazı hiç uyumadığı da olmuştur. Bir günde yedi sohbet yapan ikinci bir hocayı inan bulamazsınız. Yani bir günde sabah gece saat on ikiye kadar yedi sohbet, o da şehirler arasında. Öyle bir hocayı fedakar değil de nedir bu? Dertli değil de nedir? İnsana dert yaptırır her şeyi. Eğer bir insan bir şey dertlenmezse hiçbir şey yapamaz. Bu sadece sohbet için değil, meslek için de madem ki bunu araya koyalım. Meslek için de öyledir, ee, sevgi için de öyledir, muhabbet için de öyledir, anne baba karşı olan muhabbetler de öyledir veya işçilerimize karşı olan muhabbetimiz de öyledir. Herkes birbirine karşı karşısında beklenti olmayacak. Ben ne yapabilirim deyip ona göre yolu devam etmesidir.
Yani bir işe mesleki açıdan da e, hoca da olsak, vaaz da versek alın teri dökmeden, emeğimizi koymadan ulaşamıyoruz.
Tabii, kesinlikle. Mümkün değil.
Peki Ahmet abi, e, ders tavsiye niteliğinde e, müşterilerinizle aranızda geçen bir hadise yaşandıysa bunu bizimle paylaşır mısınız? Unutamadığınız.
Bizim burada bir defa önce şunu belirtelim. Burada her gün bazı şeyler oluyor ama öyle önemsiz bir şeydir. Ama maalesef e, şu anda meslek olarak bizim insanlarımız çoğu terziliğin ne olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Ama giyim müşterisi var, terzi müşterisi var. Giyim müşterisi terzinin ne olduğunu bilmez. Bu kaç lira, kaça gider, kaça gider, o, o şekilde düşünür bakar.
Evet.
Ama terzinin ne olduğunu ve sanatın ne olduğunu bilen bir insan o işe girmez. Belirtmek istemiyorum ama yani o fiyat miyat işine girmez.
Evet.
Çünkü sanat işi, bu ticaret değil. Ticaret yapmak ayrıdır, terzilik ve sanat işi yapmak ayrıdır. Ticaretle sanatı birbirine karıştırmamak lazım.
Evet.
Hani bir adamın kalkıp bir imza atmasında şu kadar para vermeniz lazım. Ya bir imzaya bu kadar para verilir mi? Yanına bir otuz sene daha eklemek lazım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ee, şöyle bir sorumuz var. Yani esnaflık zordur diyorlar. Peki neden zor esnaflık? Yani esnaf, esnaflığın püf noktası nedir aslında?
Çok güzel bir yere geldiniz.
Evet.
Bu sadece esnaflar için değil, benim bu konuyla alakalı bütün e, hocalarıma da özellikle bunu yeni olacak talebe kardeşlerime, hoca olacak e, talebeler kardeşlerime de bir vasiyetim olsun bu konuyla alakalı. Bugün bütün hocalarımız en az bir esnaf kadar yumuşak olması lazım. Biz dünyalığı kazanmak için ne kadar kızdırsalar da, sinirlensek de ne yapıyoruz? Yutuyoruz. Şirin ve tatlı gözükmeye çalışıyoruz.
Evet.
O adamın müşteri olarak kazanmak için müşteri her zaman haklıdır düşüncesiyle evet.
Müşteri her zaman haklıdır.
hareket ediyor ve onu nasıl tav ederiz, nasıl kazanırız, nasıl müşterileri çoğaltabiliriz? Bugün imam kardeşlerimiz de veya talebe olup da şu anda hoca olacak kardeşlerimize de tavsiyemiz odur ki yani kesinlikle sinirlenmek, kızmak diye bir şey olmayacak. Biz bu camiye veya bu medreseye veya bu okula nasıl talebe sevdirebiliriz, nasıl burayı, buranın talebeni çoğaltabiliriz? Bu arada şunu da e, aklıma gelmişken söyleyeyim. Bugün Türkiye'de yirmi beş milyon talebe var. Maalesef yirmi beş milyon talebeden biz kaçına ulaşabiliyoruz? İnanın sadece üç buçuk dört milyon, geçen sene iki buçuk üç milyon ancak ulaşabiliyorduk. Şu anda yirmi beş milyon, geçen sene on dokuz milyon, bu sene yirmi beş milyon talebe. yirmi beş milyon talebeden ancak ve ancak biz üç buçuk dört milyon ulaşabiliyor. Geri kalan elimizde değil. Çünkü biz Müslümanlar olarak meslek olsun, bu da bir meslektir. Biz İslam için, Allah için çalışmadığımız takdirde otomatikmen karşı taraf insanlar zaten kazanmış oluyor. Onlar hiçbir şey çalışmasına gerek yok. Biz çalışmadığımız zaman onlar çalışmış oluyorlar. Biz çalıştığımız zaman onlar birazcık durdurmuş oluyoruz. Ama yani şunu bilirsiniz ki burada onların çok olması bizim az olmamız, olmamız fazla bir şey ifade etmiyor. Onu da bilin. Çünkü ekseren nâse lâ yu'minûn. İnsanların çoğu iman etmez. Ve kûnû ma'as sâdıkîn. Sıddıklarla beraber. Rabbim bizi sıddıklarla, salih kimselerle bulunmayı, buluşturmayı nasip etsin.
Amin, amin. Allah razı olsun. Ahmet abi, esnaflık e, hayat tecrübesi olarak size neler kattı?
Çok şey kattı. Hayatta yaşamayı öğreniyorsunuz başta. Kendinize bir yol çiziyorsunuz. Onun için bu mesleği ve hangi meslek olursa olsun yaşama noktasında bir yere ulaşabilmeniz için ufukları aşmanız lazım. Ufukları aşmayan ufku açılmaz. Her insan hangi meslekte çalışırsa çalışsın, o meslekte çalışırken mutlaka bir yere gittiği zaman bir kapıcıysa ya da bilmem bir marangozsa veya diyelim ki bir terziyse, kendi mesleğiyle alakalı ne görürse hemen oraya gözünü diker.
Evet.
Kendini bilen bir insan, mesleği ilerletmek isteyen bir insan orada hemen kendini bir şeyler çıkartmaya çalışır. Mesela ben şu anda e, Bu meslek üzerinde yapamayacağım bir model yoktur. Yani aklınıza erkek üzere hangi model olursa olsun yaparım.
Maşallah.
Ama bu nedir? Ee, sevde, sevmekten gelir, sevgiden gelir. Bir mesleği sevmiyorsan o mesleği yapmayacaksınız. Hangi meslek olursa olsun. Severseniz o zaman mesleği yapabilirsiniz. Sevmezseniz kerhen yapamazsınız. Yapmayın, daha iyi olur.
Yapsanız da başarılı olamazsınız yani.
Yok. Yani bugün eğer yemek yiyecekseniz bir lokantaya gittiniz. Eğer lokantadaki aşçı bu işi severek yapıyorsa yaptığı yemek nasıl yaparsa yapsın güzel olur, inanın.
Evet.
Ama e, severek değil de sırf para kazanmak için düşüncesi yapıyorsa kusura bakmayın.
Allah razı olsun abi. Peki e, ticaretle uğraşacak, e, esnaf olmak isteyen veya terziliğe meraklı izleyicilerimize ne tavsiye edersiniz?
Bir insan hangi mesleği öğrenecekse mutlaka şöyle diyeyim, Osmanlı zamanında en az üç ay veya altı ay o meslekte onlara eğitim verirlerdi yapmak için.
Evet.
Maalesef şu anda biraz paran oldu mu hemen bir dükkan açıyorsun, başlıyorsun çalışmaya. Ama Osmanlı zamanında Allah razı olsun bir mesleği mi yapacaksınız? En az üç ay o mesleğin size ders veriyorlar, eğitim veriyorlar. Ondan sonra dükkan açabilirsiniz. Ve açacağınız dükkan nerede? Onu da bilmek lazım. Sadece boş bulduğunuz diyor hemen girip açamıyorsunuz. O da ayrı bir güzellik. Mesela burada eğer e, belediye diyor ki burada dükkan açarsanız sen de batarsın, beni de batırırsın. Ama bu dükkanların çalışması için, kazanması için ve sizin kazanmanız için belirli aralıklarda olması lazım. Ama diyelim ki bir yer piyasa olmuşsa ayrı bir şeydir.
Son olarak bu videoyu izleyen kardeşlerimize ne tavsiye edersiniz abi?
Bu videoyu seyreden bütün kardeşlerimize Allah hepsinden razı olsun. Rabbim yar yardımcıları olsun.
Abi.
Güzel bir meslek seçmeyi, güzel bir yere gelmeyi ama her ne olursa olsun mutlaka bir meslek öğrenmeyi tavsiye ederim. Tavsiye etmekle değil, gayret etsinler. Mesela bir herkes bilir sırık atlaması var. Biliyorsun sırık.
Evet.
Sırıkla böyle iki metre, üç metre, beş metre, on metre atlama yaparlar. Sırık atlayan kişi dünya birincisi olabilmek için hedefi en üst çıtaya atlamaya çalışır ki eğer çıkarsa birinci olur.
Hı hı.
Ama hedefi nedir? Hedef tutturmak lazım. Bir hedef koymak lazım. Eğer hedef koymazsanız kesinlikle baştan yenilmiş oluyorsunuz. Yenilmemek için siz kendinize bir hedef seçeceksiniz. Ben bu çıtayı atlayacağım, üstünden geçeceğim. Atlayamadınız. İkinci oldu, ikinci oldu. İkinci olmadı. Üçüncü, üçüncü olmadı, dördüncü, üçüncü, dördüncü derken ama mutlaka bir hedef koymak lazım. Eğer bir hedef koymazsanız, kendinize bir şey rota çizmezseniz başta kaybetmiş olursunuz.
Bir rota çizmezseniz.
Onun için ben kardeşlerimize bizim zamanımızda çok okul okuyan kardeşlerimiz var. Hem okul okurlardı hem meslek öğrenirlerdi. Ve gerçekten sonunda okulda bir başarılı göstermiyor ama sonunda meslekte öğrenmiş oluyor ve gerekirse meslekte bir dükkan açıp mesleğine devam edebiliyor.
Evet.
Yani mutlaka insan çünkü yaşaması lazım. Yaşaması lazım. Ama şunu belirtmemiz lazım. Mesela bana birisi sorsa ne iş yaparsın? Size de kendimize herkese bunu söylüyorum. Benim birinci mesleğim Allah'ın dinini yeryüzünde öğrenmek, öğretmektir. İkinci meslek de Allah bana terziliği nasip etmiş. Onun için böyle bu şekilde devam ediyoruz.
Elhamdülillah. Çok teşekkür ediyoruz ee, bu yayınla katıldığınız için, davetimizi kırmadığınız için.
Peki, Allah razı olsun.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.